Arkadaşlar merhabalar. Artı Bilişim ve Destek Hizmetlerinden Birol AYDOĞAN ben. Hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video çekeceğim. Gerek kanal üzerinden, gerek maille, gerek iletişim yoluyla devir süreçlerinin yaklaştığı için çok sayıda mail aldım. İşte devirle ilgili video vesaire çeker misiniz diye. Bu videoları hızlıca yayınlamaya düşünüyorum. Öncelikle bugün devir işlemlerini yapmadan önce devir süreçlerine girişle ilgili bilgi amaçlı bir video çekeceğim. Yani şu soruların cevabını arayacağız aslında. Devir nedir? Devir seçenekleri nedir? Devire ön hazırlık, devir öncesi sormamız gereken sorular vesaire gibi konular var arkadaşlar. Bunlara değineceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar devir nedir diyelim. Şimdi normal şartlarda şirketlerin mali dönem, yani aslında finans dünyasında mali dönem diye bir tabir var. Bu 1 Ocak'la 31 Aralık arasında olan kavrama deniyor arkadaşlar. Şirket genelde yazılım sektörü 1 Ocak'ta mali dönem başlangıcı var ve 31 Aralık'ta kapatır. 31 Aralık'ta kapattıktan sonra bu 1 Ocak'la 31 Aralık arasındaki her şeyi bir sonraki yıla devreder. Her şeyden kastım ne? İşte elimde mesela işte stok ürünleri var. İşte elimde işte bisiklet kaç tane kaldı? Kaç adet kaldı? Bunu devreder. İşte atıyorum hangi bankamda ne kadar var? Bunu devreder. Onun dışında A carisinin borcu ne kadar, bunu devreder. Aynı şekilde kasalar, çekler vesaire. Arkadaşlar bunları devreder. Şimdi peki devir seçenekleri nedir dediğimizde devir seçeneklerinde arkadaşlar 3 tane seçenek var. Birinci seçenek mali dönem bağımsız. Kanalımın içerisinde mali dönem bağımsız ile ilgili geçen sene video çekmiştim. O videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Mali dönem bağımsız aslında şu oluyor. Şirket yani logoda firma tanımlamasında örnek veriyorum 1 Ocak 2024'te bir firma açılmış. Bunun mali dönem bitiş tarihi 31.12 2024 yerine atıyorum 2053, işte 2090 vesaire oluyor. Yani başlangıcı kuruluş tarihi, firmanın kuruluş tarihi olan ama bitiş tarihinin sonsuz olduğu bir dönem oluyor. Bütün kayıtlar bu firmanın içerisinde oluyor. Mali dönem bağımsız içerisinde. Yani 2024'te 2070 yılına kadar atıyorum. Bugün bu sene yıldan 2070 diyelim.
Bu kayıtlar tek firmanın içerisinde oluyor. Bunun kendine göre avantajları, dezavantajları var. Biz tabii 3 tane devir seçeneği var. İşte bir tanesi mali dönem bağımsız, bir tanesi dönem devri, bir tanesi firma devri dediğimiz. Bugün bunları konuşacağız. Bunların kritiğini yapacağız. Hangisini neden seçiyor olduğumuzu bilmemiz lazım ya da hangisini müşterimize neden öneriyor olduğumuzu bilmemiz lazım. Yani dediğim gibi avantajları ve dezavantajları var. Burada bazen terimin anlamı belli olsa da müşteriden müşteriye göre sonuçları farklı olabiliyor. Yani A müşterisine göre uygun olurken B müşterisine göre uygun olmayabiliyor. Bu noktada müşterinizi en iyi siz tanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi devir seçeneklerine bakalım demiştik. Mali dönem bağımsız devir şeyin içinde var demiştik arkadaşlar. Kanalımız içerisinde var demiştik. Şöyle mouse, evet, kanalımız içerisinde var demiştik. Buradan izleyebilirsiniz. Mali dönem bağımsız video geçen sene çekmiştik arkadaşlar. Aşağılarda bir yerlerde var yani. Şuralarda bir yerlerde var arkadaşlar. Oradan bakarsınız. İşte evet, logo devir işlemlerinde mali dönem bağımsız devir demişiz. Tamam. Şimdi mali dönem bağımsızı anlattık arkadaşlar o anlamda. Bir de firma devri var. Firma devri de şu oluyor arkadaşlar. Benim örnek veriyorum burada. Burada işte kaç nolu diyelim? 10 nolu firmam var burada. Bu 10 nolu firmadaki her şeyi 11 nolu firmaya devrediyorum arkadaşlar. Buna da firma devri deniyor. 10 nolu firmadan 11 nolu firmaya devrediyorum arkadaşlar. Buna da firma devri deniyor. Bir de dönem devri var arkadaşlar. Dönem devri ise şu oluyor. 10 nolu firmanın içerisinde şöyle diyelim. 10 nolu firmanın içerisinde birinci dönem oluyor. 10 nolu firmanın içerisindeki 2024 yılına ait birinci dönemi, birinci dönem diyelim. Dönem 2024 yılı diyelim şöyle arkadaşlar. Bunu 2 nolu dönem açarak aynı firmanın altına ikinci dönem şöyle gelelim. Buna da 2025 diyelim arkadaşlar. Burada da dediğim gibi birinci dönemden ikinci döneme devir oluyor arkadaşlar. Bunları birazdan da göstereceğiz. Şimdi devir olarak ne demiştik? Bir firma dönemi var, bir dönem devri var, bir mali dönem bağımsız var demiştik. Bunları birazdan ürün üzerinde de anlatmaya çalışacağım. Bir de arkadaşlar bunların kendi aralarında, yani ister firma dönemi olsun, ister dönem devri olsun, bunların kendi aralarında da seçenekleri var arkadaşlar. Bunları müşteriye soracağız. Yani mesela örnek veriyorum, bu Dönem devrinde bütün firmalar cari hesap kartları, hizmet kartları, işte muhasebe hesap planı, cari hesap kartları gibi bu kartları ortak kullanır arkadaşlar. Yani burada mesela işte atıyorum birinci dönem var. Birinci dönem var. Burada işte ikinci dönem var diyelim. Burada hatta şöyle diyelim buna 2024 diyelim. Burada işte ikinci dönem 2025 diyelim. Burada işte üçüncü dönem 2026 diyelim. Üçüncü dönem 2026 diyelim. Burada arkadaşlar bu yapıda sonuçta bu firmanın bunlar dönemi ama burada firmanın bir adı var. İşte bir nolu firma artı bilişim diyelim yani. Tamam. Dolayısıyla arkadaşlar bu yapıda firma kartları, dönemler kartları ortak kullanır. Yani siz birinci dönemin içine, ikinci dönemin, üçüncü dönemin içine de girseniz, hangi yıllarda girerseniz girin, kart bazında aynı şeyi görürsünüz. Banka kartı, kasa kartı, cari hesap kartları, muhasebe hesap planı ve malzeme kartı. Bu bize ne kolaylığı sağlıyor? Bu bize direkt 2025 yılı, yani yıl değiştiğinde sadece dönem açtığımızda herhangi bir şekilde devir yapmadan ilgili kartlara ulaşabilmemizi sağlıyor. Yani işte cari hesap kartları, malzeme hizmet kartları vesaire gibi. Dezavantajı ne? Herhangi bir dönemden bir kart sildiğinizde, mesela siz 2026'ya geldiniz, olayın çalışma mantığını bilmiyorsunuz. Gidip bir şekilde gerek zorlayarak gerek normal yollardan vesaire bir tane işte malzeme kartını sileceksiniz ya da cari hesap kartını sileceksiniz. Bunu sildiğinizde bu tüm dönemlerden gitmiş olur arkadaşlar. Yani program bunun silmesine bazı kontrollerle birlikte izin vermese bile işte gidip ufak bir sorgu buldun, veri tabanından sileyim dedin mesela. Bu tüm dönemlerde gider. Çalışma mantığı aynıdır. Çünkü kartları ortak kullanır arkadaşlar. Dönem devri bu şekilde oluyor. Peki firma devrinde nasıl oluyor arkadaşlar? Firma devrinde şöyle oluyor. Burada bizim bir nolu firmamız var. Şöyle. Bir nolu firmamız var. 2024 diyelim. 2024. Daha sonra buraya geliyorum. Burada bu bir nolu firmayı 2024 firmasını burada iki nolu firma 2025 olarak devrediyorum arkadaşlar. Burada ise bunun tam aksine tamamen birbirinden bağımsız oluyor arkadaşlar. Buradaki tüm hareketler ve kartlar iki nolu firmaya aktarılıyor. İşte burada devir öncesi hazırlık sormamız gereken sorular demiştik mesela. Burada kendimize ya da müşteriye şunu soracağız. Şimdi özellikle önümüzdeki hafta ya da bir sonraki pazartesi gibi, ayın 30-31 gibi ya da önümüzdeki hafta çok yoğun sorular alacağız. Müşterilerle iletişim kuracağız, telefon açacağız vesaire. Müşterilere şunu soracağız. Eğer tanımıyorsak müşterinin yapma şeklini, yani yıllardır yapıyorsak zaten biliyoruzdur az çok çalışma şeklini ama bilmiyorsak müşteriye şunu soracağız.
Siz devir istiyorsunuz ama ben sizin önce bir nolu firmadan iki nolu firmaya açılışınızı yapayım. 2025 açılışınızı yapayım. Daha sonra müsait olduğunuzda, yani atıyorum işte ocağın ikinci haftası, üçüncü haftası 2024 yılını tamamen kapattığınızda hareket devrini yaparım. Hareket devri de şudur arkadaşlar. Normal şartlarda bakın mesela örnek veriyorum, ben burada diyelim ki işte atıyorum işte 800 nolu firmadan 900 nolu firmaya devir yaptığımı düşünün arkadaşlar. Eğer mesela alttaki carideki örneğimiz sadece kartların açılması. Yani şurada 2024 yılı yerine 2025 yılının açılması ve burada da bakiyenin boş geldiğini görüyorsunuz. Yani buradaki mantıkta ben bunun hareketini sonra aktaracağım demektir. Şunların cari hesapların her birini farklı firma olarak düşün. Ben örnek açısından burayı açtım arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, şurası 900 nolu firmaya ait. İşte şurası da 800 nolu firmaya ait gibi düşünün. Şimdi bu firmadaki örnekte müşteri şunu istemiş. Ya benim sen cari hesap kartlarımı aç, diğer tarafa aktar. Ben ocağın ikinci haftası, üçüncü haftası işlemlerim bitince sana haber veririm. Daha sonra hareketler aktarırsın demiş. İşte X müşteri de demiş ki yok, benim tamamen işim bitti 31 Aralık itibariyle, sen bakiyeleri de devredebilirsin demiş. Yani burada sadece hareketleri devreden senaryo, kartları devreden senaryo var. Hareket boş, gördüğünüz gibi bakiye yazmıyor. Aynı şekilde bu malzemeler, banka, kasa vesaire için de geçerli. Burada da kartlarımı aktar, hareketlerimi de aktar diyen bir başka müşteri tipi var arkadaşlar. Dolayısıyla dediğim gibi burada müşteriye bizim soracağımız 2025 yılına geçerken sadece ilk etapta kartlarımı aktaralım. Yani ben kartları aktarayım, sen fatura kesmeye hayatına devam et 2025 yılı için. Müsait olunca bana haber ver, hareketleri aktarayım diyebiliriz. Ya da bazı müşteri diyebilir ki ya benim yani ben daha proje bazlı çalışıyorum. Hareketlerim biraz daha düzenli, günlük çok sık hareketim olmuyor. Ondan sonra dolayısıyla sen benim hareketlerimi vesaire her şeyimi aktar diyebilir arkadaşlar o anlamda. Burada bu soruyu sorduktan sonra bunu yapacağız. Buradaki mantık da şöyle arkadaşlar. Zaten bir ikinci ve üçüncü part 2 part 3 çekeceğim. Orada zaten bunun uygulamalı değineceğiz. Bu şu şekilde mantık şöyle oluyor. Burada diyelim A carisi var. A carisi. Yine aynı şekilde diyelim işte A malzemesi. Diğerlerine örnek vermiyorum. İşte kasa, banka, muhasebe diye gidiyor. Bu aynı şekilde buraya A carisi olarak kopyalanıyor arkadaşlar. Aynı şekilde A malzemesi olarak kopyalanıyor. Yani firma devrinde bu şekilde oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla tabii dediğim gibi az önce anlattığım gibi burada hareketlerini devretmiyoruz. Önce firma devrini yapıyoruz. Şu an sadece bu videoda değindiğim gibi devir süreçlerine girişle ilgili kritik yapıyoruz. Yani devir işlemleri aslında arka tarafta otomatik yaptığımız, bazılarımızın ezbere yaptığı Hani otomatiğe bağlayıp ezbere yaptığı ama arka tarafta neyin ne olduğunu, nedenlerinin içinde ne bilmediği durumlarda bunları açıklama getirmek için aslında bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda dediğim gibi bugün yarın zaten önümüzdeki hafta devir haftası inşallah hem mali dönem bağımsız çekmiştik. Firma dönem ve dönem devri olarak ve firma devri olarak iki tane video daha çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki firma devrindeki yapı bu. Dönem devrinde ise şöyle. Şimdi firma devrinde aslında şöyle oluyor arkadaşlar. Ben şimdi mesela burada firma seçtiğim. Bakın biz burada hep böyle gelmişiz işte mesela 23'ten 24'e devretmişiz. Muhtemelen bu sene de 24'ten 25'e devredeceğiz. Bizim çalışma şeklimiz neymiş? Firma devriymiş. Yani şöyle biz bir firmadaki tüm kayıtları yeni bir firmaya aktarıyormuşuz arkadaşlar. Bizim çalışma şeklimiz buymuş. Eğer dönem devri olsaydı o da şu şekilde olacaktı arkadaşlar. Bakın bundan mesela biz firma olarak artı bilişim ve destek hizmetleri olarak bu sene şöyle bir şeye karar verdiysek biz artık bu sene diğer yıllardaki gibi firma devri yapmayacağız. Dönem devri yapacağız demiş olsaydım. Bakın bunun altında dönem var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunun altında dönem var. Hatta şuralarda bazılarında var mıydı diye hatırlıyorum ama bir bakayım arkadaşlar. Geçmişte bir yaptığımız. Bakın arkadaşlar mesela 2015-16 yılında böyle bir çalışmışız. Tamam, muhtemelen bunu da test için açmışız bir video için. Çünkü zaten 2016 diye bir firma var. Bunu buradan anlıyoruz. Yani dolayısıyla ben burada eğer şu yıllarda şunların yine kapatalım, kafamızı karıştırmasın. Ben 2024 yılında eğer şuna karar verdiysem ben dönem devri çalışacağım diye karar vermişsem SYS'den bunların hepsini yapacağız arkadaşlar beraber. İlgili firmalarda, ilgili firmanın üzerinde gelip dönemlere sağ tuş dönem ekle dediğimde arkadaşlar bana yeni bir dönem açacaktır. Ve yeni bir dönem açtıktan sonra da ben artık dönem devri yapabiliyor olacağım. Dönem devri ile firma devri arasındaki dediğim gibi en belirgin farklardan bir tanesi dönem devrinde dönemi açtığınız zaman, yani SYS'den açtığınız zaman buradaki gibi bir kopyalama yapmaya ihtiyacınız yok. Ben hani 2025 yılının açılışını yapayım demeye ihtiyacınız yok. Burada ilgili dönemi açtığınızda 2025 olarak ilgili dönemi açtığınızda otomatik olarak zaten 2024 firmanın içerisindeki kartlara, videonun başında ne demiştik? Kartları ortak kullanıyor demiştik. Bu kartlara erişebiliyor oluyorsunuz yani o anlamda. Tabii buradaki temel kriterler de var. Bazı noktalar da var. Mesela start ürünlerinde maksimum 10 adet firma açabiliyorsun. Go serilerinde maksimum 25 adet firma açabiliyorsun. Tiger serilerinde de maksimum 50 adet firma açıyorsun. Yani dolayısıyla bir gün zaten sistem sizi şeye doğru itecek. Yani ya buradaki geçmiş firmalarını sileceksin ya da belli bir noktadan sonra ya mali dönem bağımsıza geçeceksin ya da dönem devrine geçeceksin o anlamda. O yüzden bizim bu üç yöntemi de Bilmemize fayda var arkadaşlar. O anlamda. Bakalım eksik kalan bir şey var mı? Dediğim gibi devir nedir dedik, bunu açıkladık. Devir seçenekleri ve birbirleriyle olan farkını açıkladık. Devir öncesi sormamız gereken soruları, yani müşterilere ve kendimize sormamız gereken soruları hazırladık. Yani bir müşterinin mevcut durum tespiti, yani müşteri mali dönem bağımsıza mı uygun, firma devrine mi uygun, dönem devrine mi uygun? Bunu karşılıklı konuşarak, onların ihtiyaçlarını belirleyerek ya da işte ne dedik, mevcut firma sayısını, kullandığı ürünü vesaire, bunları göz önünde bulundurarak ona göre bir şey belirliyoruz. Devir seçeneği belirliyoruz arkadaşlar. Onun dışında da devire ön hazırlık. Yani aslında 2025 yılı için, yani sadece mali dönem bağımsız çalışıyorsa hani 2025 yılı için dediğim gibi bir sonraki videolarda bunu göstereceğiz ama sadece şablonları yenilemeniz yeterli. E-fatura vesaire kullanıyorsa onları 2025 yapmanız yeterli. Onun dışında dönem bazlı çalışıyorsa 2025 yılını açtığınızda gene sadece şeyleri açmanız yeterli. Şablonları düzenlemeniz yeterli. Yani biliyorsunuz e-fatura arşivlerde işte ART 2024, 2025 gibi şablonlar her yıl sıfırlanıyor o anlamda. Sadece buradaki tek fark devir ön hazırlık dediğimiz, eğer firma bazlı kullanacaksa bunun ilgili firmanın bir nolu firmadan iki nolu firmaya bir sonraki videolarda değineceğiz. Devir exe ile kopyalanmasını sağlayacağız. Kopyalanmayı sağladıktan sonra gene aynı şekilde videoya da değineceğiz. Bir sonraki videomuzda şablonlarımızı vesaire hazırlayacağız. Bunları yaptıktan sonra müşteri hazır olmuş oluyor. Son olarak da şunu söyleyeyim. Hani ister dönem devri, ister firma devri yaptıktan sonra, yani bir hafta, 10 gün, 15 gün, firmadan firmaya göre değişiyor bu süreler. İşte 2024 ile ilgili kapanışlarını, mütabakatlarını yaptıktan sonra daha sonra hareketleri devrediyoruz arkadaşlar. 2024 yılının 31 Aralık itibariyle en son hareketlerini, yani cari hesaplar, banka kasa fişleri, işte ne bileyim çekler, senetler, malzemeler vesaire, bunu 2025 yılına devredeceğiz. Bir sonraki videoda bakacağız. Aynı şekilde firma devrinde de bu hareketleri devretme işlemini yapacağız. Mali dönem bağımsıza bu devre gerek yok demiştik hatırlıyorsanız. Çünkü onun başlangıcı ve sonu, başlangıcı 1 Ocak 2024 olup şöyle diyelim, başlangıcı 01.01.2024 olup bitiş tarihi sonsuz olabiliyordu o anlamda. Bir de bu üç çalışma şeklinin ortak bir özelliği ise şu arkadaşlar. Yani mali dönem bağımsız, dönem devri ya da firma devri de olsa bunların üç ortak çalışma durumu da şu oluyor arkadaşlar. Genelde kurumlar vergisinden sonra işte Nisan, Mart, Nisan, Mayıs vesaire kurumlar vergisinden sonra genel muhasebe kullanan firmalarda her üç Çalışma şeklinde de muhasebe devri oluyor arkadaşlar. Çünkü muhasebe devirleri, muhasebe hesaplarının devirleri genelde normal kapanışlardan aşağı yukarı 3-4 ay sonra geldiği için dolayısıyla onların kapanışları daha sonra oluyor. Müşteriler genelde işte Nisan, Mayıs gibi hani şeylerin devri olmasını istiyor. Muhasebe hesaplarının devri olmasını istiyor. Dolayısıyla muhasebe devri mali dönem bağımsızda da var, dönem devrinde de var, firma devrinde de var. Ama kimler için var? Tabii ki genel muhasebeyi içeride tutan firmalar için var. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar aslında devir süreçle ilgili kapsayıcı bir açıklama yaptığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Gene anlamadığınız varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Sizin de önerileriniz varsa benim anlatmayı atladığım durum varsa ki sanmıyorum ama olabilir tabii ki. Ya da farklı bir bakış açısı, farklı bir yorum getirmek istiyorsanız gene videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi bu hafta içerisinde de çünkü devir zamanında yaklaşıyor, ayın 21'i bugün. Mali dönem bağımsızın videosunu zaten çekmiştik arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Onun dışında dönem devri ve firma devri adı altında A'dan Z'ye devir süreçlerinde işlemeye çalışacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim.